Evet arkadaşlar, denememizin ilk sorusuyla başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bir Taner adında arkadaşımız 300 Newton'luk bir kuvvetle 100 Newton'luk bir kuvveti taşıyarak sistemde bir ivmelenme söz konusu oluyor. Bu nedenle sistemin ivmesini bulurken de A sistem net kuvvet bölü toplam kütle diyecek olursak 300 eksi 100 bölü 10 kilogram, 200 bölü 10'dan 20 metre bölü saniye kare ivmemizi bulabiliriz. İkinci sorumuz bir tork sorusu, ikinci sorumuz. Baktığınız zaman Fx kuvvetinin torkuna tau demiş. Yani 2 birimlik kuvvetimiz, dik uzaklığımız 1 birim. 2 çarpı 1'e biz tau demişiz. Döndürme yönüne bakacak olursak da saat yönünde. Yani saat yönündeki 2 birime biz ne diyoruz? Tau diyoruz. Fy'yi bileşenlerine ayıracak olursak 2'ye 1 şeklinde. Aynı yönlü döndürüyorlar ve saat yönünün tam tersinde torklarını toplayacağız. Y için 1 çarpı dik uzaklığımız 1, 2, 3 artı 2 çarpı dik uzaklığımız 1 birim. Yani buradan da 5 gelecektir. O zaman o halde döndürme yönü saat yönünün tam tersi 5 bölü 2 tau olacaktır. 5 bölü 2 tau. Z dediğimiz ise hemen bakıyoruz. Bileşenlerini ayırdığımız zaman 2'ye 2. Fakat dönme ekseninden geçtiğinden dolayı döndürme etkisi yaratmayacak. 2 birim 1, 2, 3, 4 birim ise dik uzaklığı olacağından dolayı 2 kere 4, 8. 8 dediğimiz şey ise saat yönünde ve 4 tau'dur. Şimdi baktığınızda aynı yönü döndürenlerin torklarını topluyoruz. 1 tau'muz X'ten gelecek, 4 tau'muz Z'den gelecek ve 5 bölü 2 de tam tersi yönde Y'den gelecek. Bu nedenle toplam tork 5 bölü 2 olacaktır. Üçüncü sorumuz bir paralel kuvvetlerin dengesi sorusudur. Hemen baktığınızda hangileri dengede kalabilir diyor. Zıt yönlü kuvvetlerin torklarının birbirine eşit olması gerekiyor. 2 çarpı 1, 2 birimden 4. 1 çarpı 1, 2, 3, 4 birimden yine 4. Yönleri zıt olduğu için dengede kalabilir. F çarpı 1, 2'den 2. 2F çarpı 1'den 2. Zıt yönlü olduklarından dolayı yine dengede kalabilir. F çarpı 2'den 2. F çarpı 2'den 2, evet. Fakat yönleri aynı olduğundan dolayı sistem dengede kalamaz ve dönmeye başlar. Bu nedenle doğru cevabımız 1 ve 2 olacaktır.
Dördüncü sorumuz bir yay potansiyel enerjisi sorusu. Gördüğünüz gibi yayın uzanım grafiğini vermiş. Baktığınızda size potansiyel enerjilerini soruyor. Potansiyel enerji formülümüz 1 bölü 2 kx kareydi. Aynı zamanda yay kuvvetimiz Hooke yasası olarak da biliyoruz. K çarpı x'ti de. Bu formülü kullanarak uzanım miktarını, bu formülü kullanarak ise <clears throat> enerjisini bulabiliriz. Yayların ucuna eşit kütleler bağlandığı için kuvvetimiz mg'ye kadar K çarpı x1 diyoruz. Yine kuvvetimiz mg'ye kadar K1, K2, x2 kadar. Buradan uzanımlarını bulmak için öncelikle K'larını bulmamız gerekiyor. Bu nedenle de fx grafiğinin eğimini kullanacağız. K yayı için fx grafiğinin eğimi 50 bölü 5'ten 10'dur. L için ise 20 bölü 10'dan 2'dir. Yerlerine yazdığımız zaman K için 10, K için 2. Buradan x1 bölü x2 oranını 1 bölü 5 buluruz. Hemen gelir yerlerine enerji denkleminde koyarsak şöyle EK 1 bölü 2, K'sına 10 demiştik. X'ine 1 dersek 1'in karesi. Y için aynı şeyi yapalım. 1 bölü 2, K'sı 5, K'sı 2. Hemen X'i de 5 alırsak oranladığımızda sonucumuz gördüğünüz gibi 1 bölü 5 gelecektir. Beşinci sorumuz bir kütle merkezi sorusu. Gördüğünüz gibi dikdörtgen levhanın içerisine bir üçgen levha yapıştırmıştır ve sistemin kütle merkezini sormaktadır. Dikdörtgen levhanın kütle merkezi C noktasıdır. Tam orta noktası biliyorsunuz ki. Fakat üçgen olan levhanın kütle merkezi ise kenar ortayların kesim noktası olan 1'e 2 şeklinde ayıracak şekilde olması gerekmektedir. Bu nedenle CD noktası arasında bir yerlere denk gelmektedir. İkisinin <clears throat> arasındaki değer de bizim sistemimizin kütle merkezini belirleyeceği için doğru cevabımız Denizli olacaktır. Altıncı sorumuz bir enerji sorusu yine. Gördüğünüz üzere K noktasından serbest bırakılan bir cisim Y noktasına kadar çıkabiliyormuş. Y noktasından geri döndüğünde nerede durur diye soruyor. Elimizde K noktasında ne kadarlık bir potansiyel enerji var? 6 mGh'lık. Her bir sürtünmede V kadar kaybettiğini düşünürsek 4 tane sürtünmeye gidecek ve çıkabildiği nokta Y noktası, yani 4 mGh. Buradan sürtünmeye giden MGH'ın yarısı kadar olacaktır. Bu şu demek oluyor. Y'den geri döndüğünde Y noktamız şurası. 4 MGH'ımız var. U noktasına geldiğinde 2 MGH'a düşecek bu. 2 MGH'ın her bir bölmede MGH bölü 2'sini kaybedeceğinden dolayı P noktasında duracaktır. Bu nedenle doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Son sorumuz Newton hareket yasalarından. Gördüğünüz gibi düzeneğimizi 40 Newton'luk ağırlığımızda cismimiz çekmektedir. İp gerilmesini bulabilmek için önce sistemin ivmesini bulmamız gerekiyor. Burada net kuvvetimiz 40, toplam kütlemiz 5 olup ivmemiz 8 metre bölü saniye kare gelir. İp gerilmesini ister 1 kilogram, isterseniz de 4 kilograma bağlı olan ipten bulabilirsiniz. 1 kilogram ipe bağlı, kütleye bağlı olan ipteki gerilme 4 kilogramlık kütleye bağlı olan ipteki gerilme ile aynı olmalıdır. Bu nedenle yine buradaki kuvvetimiz T kadar, kütlemiz 1, sistemimizin ivmesi 8, 8 Newton'lık bir gerilme söz konusu olacağından doğru cevap B şıkkı olacaktır.